Bunu yazacağım açıkçası. Dari söylesin falan diye hava atıyor ya. Dari söyledi abi. Penta. Aha penta. Vallahi penta. Penta! <laughs> Bebeğim! G! Motherfucking G! Ha. Kaydı bir kere daha <laughs> kontrol ettim ya. Abi çok güzel. GG! Oh! Bebeğim çok güzel. Çok güzeldi harbiden. Oh! Bitmeden bir de penta atmış olduk. Mükemmel. Mükemmel bir oyundu. 94 puandayız abi. Elmas 5. 20 puan geldi. S plus almışız bu arada. S artı. 94 puan. Skarner bu eloda gank atmayı öğren. Tamam mı?